Sana bir sorum var.
Evet hocam, ne geliyor bakalım.
Şimdi bu son yıllardaki ünlülerin işte cinsiyet değiştirmeleri, işte bu bütün bu cinsiyetle ilgili mesele biraz yükseldikten sonra ben de düşündüm ki ben de kendimi yeni bir şey olarak tanımlamalıyım ve hislerime baktım. Hislerime bakınca fark ettim ki ben kendimi bir kaya olarak tanımlıyorum. Kendimi öyle görüyorum. Sanki içimden bir kayaymışım gibi bir his geliyor. Şimdi soru şu, ben istiyorum ki bu hislerimi bir üst seviyede yaşayayım. Yani sadece his olarak kalmasın. Bir üst seviyede yaşayayım yani bu kaya olduğum gerçeğini. Çünkü öyle hissettiğime göre artık gerçek bu. Ve
Evet, bundan sonra sana Kaya diyeceğim.
evet, beni bay, bayan ya da herhangi bir şey olarak çağırmayın. Beni Kaya olarak çağırın. Ama bir isim değil de bir titr olarak, bir ünvan olarak. Okey. Şimdi bunu ben bir üst seviyede yaşamaya çalışacağım. Ne yapmalıyım? Soru bu.
<laughs> Çok <laughs> çok hiç beklemediğim yerden geldi. Ama sana şöyle bir önerim var. Kendi bir kaya olarak hissetmek ya da kaya olarak yaşamak istiyorsan bunun simülasyonu var.
Nasıl yani simülasyonu?
The Rock Simulator, kaya simülasyonu.
Nasıl yani?
Bir kaya olarak varlığını sürdürebiliyorsun.
Bunu oyununu mu yapmışlar?
Aynen.
Yani manyağın biri bunun oyununu yapmış öyle mi? Kaya Simulator. Ne yapıyorsun ki orada? Duruyorsun kaya gibi öyle mi?
Evet.
Of tam benlik lan.
<laughs> Evet, The Rock Simulator. Bunun gibi çok değişik olarak adlandırabileceğin simülasyon oyunları zaten var.
Ama bak Kaya Simulator hakikaten ben gibiymiş. Benim içinmiş. Of çok iyi oğlum düşünsene. Bütün gün olduğun yerde duruyorsun. Hiçbir <laughs> yapmıyorsun. Duruyorsun sadece.
Aynen.
Müthiş değil mi ya?
Çok var böyle.
Bu yüzden kendimi bir kaya olarak tanımlıyorum artık. Kendimi o şekil görüyorum. Hislerim bir kaya olduğum yönünde. Ve bunun oyunu var diyorsun. Nereden? Steam'den mi alınıyor bu?
Yanlış hatırlamıyorsam Steam'de var. The Rock Simulator.
Abi hemen kayıttan sonra bakıyorum ve alıyorum. Böyle ekran koruyucu gibi alacağım oyunu, koyacağım böyle çalışsın. Böyle bilgisayarın ekranına bakıp bakıp ulan ah be deyip şey yapacağım, rahatlayacağım. Nasıl iyi geldi anlatamam. Yani hayatımda müthiş bir dilemmayı çözmüş oldum şu anda.
Oyunun tam olarak içeriğinde ne var onu bilmiyorum. Yani bir kaya olarak acaba yuvarlanıp hareket edebiliyor musun? Ya da ne bileyim üzerinde yosun biriktirebiliyor musun? <laughs> Gibi değişik sorularım var.
Ha değil mi? <laughs> Yosun biriktirince loot box açılıyor falan. Abi bu simülasyon oyunları çok yani ya bak Kaya Simulator var diyorsun ve yani eminim şu an girsek baksak milyon tane absürt hatta grotesk simülasyon oyunları vardır yani.
Evet. Bir tane simülasyon oyunu var. Wanking Simulator diye. Oyunda bildiğin, bunu nasıl açıklayacağımı <laughs> bilmiyorum ama buraya kocaman bir sansür koyabiliriz. Oyunda bildiğin bir tane karakter Millete tekme atıp arabalara tekme atıp ortalık patlatıyor.
Ha. Ben o şeydir diye tahmin ediyorum. Şimdi bu kadar her haltın simülasyonu çıktı ya. O hani artık bu işi tiye almak için yapılmış bir oyun gibi duruyor. Hani komedi amaçlı. Gerçekten bir simulator yapmış olmak için değil de
Yok zaten Dark Humor orada şey var yani oyunun tanıtımında şey falan diyordu. Tüm zamanların en beklenen oyunu hani bütün ihtiyacınızı karşılayacak olan ve işte en çok aranan o fikir bulundu tarzında falan hani bir tanıtımla fragmanla çıkıyordu. Zaten çok belli Dark Humor oldu
hayatımızdaki en eksik şey buydu ve bunu şu an tamamladık.
diye çıktı oyun, aynen öyle.
Masturbation Simulation. Okey. Okey abi.
İlginç simülasyon oyunlarından hani en bilindiği mesela Goat Simulator var.
Evet, keçi simulator.
Aynen bir keçi olarak hayatına devam ediyorsun.
Ama bak mesela o tarz oyunlarda Goat Simulator'da mesela tamam keçiyi oynuyorsun ama hani gerçek simulator, oradaki o simulator lafı aslında simulator değil o. Tamamen absürt böyle çünkü <laughs> inanılmaz şeyler oluyor oyunda yani. Hiç simulator bir tarafı yok. Gerçekçi bir tarafı yok. Hani o oyunun da mesela hani komedi amaçlı çıktığı çok belli.
Tabii ki. Sana ben bir soru sorayım mesela. Dijital bir ortamda sen bir bebeği ya da kendi bebeğini alıp tuvalete atıp sifonunu çeker misin? Mother Simulator diye bir oyun var. Sen bu oyun bunda bunu yapabiliyorsun. Çocuğu camdan atabiliyorsun mesela.
Eğer iPad verdiysem çocuğun eline ya da tablet verdiysem ve oradan atıyorum 30 bin lira harcadıysa <laughs> düşünebilirim. Ne bileyim işte Candy Crush'ta can alacağım ya da işte Clash of Clans'da kart açacağım falan filan deyip de böyle tutup beni borca sokarsa düşünebilirim bunu.
<laughs> Çok mantıklı.
Yaparım demiyorum ama düşünebilirim.
Buradaki durum şey zaten ama hani simülasyon adı altında dediğin gibi absürtizm yaratmak, bir absürt komedi ortaya çıkartmak. Yani geyik simulator var, yeni bir tane bear simulator yapılıyor, hayvanlar çok tutuyor. Bu keçi simulator'da olduğu gibi Goat Simulator'da saçma sapan süper hızlara ulaşabiliyor. Bird Simulator vardı, insanların kafasına sıçıyorsun uçarken.
Ya.
Yani bu mesela müthişti. Yani inanılmaz eğlenceli ama ne yapıyordu bu kuş mesela? İşte yanlış hatırlamıyorsam bir dive atıp mesela bir şeyleri işte arabaya vurup böyle onu patlata falan biliyordu yani. Bunun içerisinde de o absürtizm var.
Dalışa geçiyor ve her altı yiyebiliyor.
Ya gibi mesela. Bana o kafasına sıçma olayı yetiyor da. <laughs> Burada bütün stresimi atıyorum.
Evet, alt metin yeterli.
Tabii tabii şey mi böyle metroda inenlere yol vermemiş bu herif deyip kafasından falan sıçıyorum böyle. Kendi içimde Background senaryoları yazıyorum ben.
Evet, bu sana böyle terapi gibi oluyordur yani.
Bunun haricinde mesela benim en çok hoşuma giden şeyler daha realistik sayılabilecek simülasyonlar. Yani tam gerçekçi değil. Yani bunu üç kulvara bölebiliriz aslında istersen. Bir tanesi bunun gibi unrealistic simulation oyunları. Bir tane yarı realistik diye oyunlar var. Yani nedir? İşte Satisfactory gibi mesela atıyorum. Ya da işte Farming Simulator gibi. Bunlar aslında yani evet mümkün olduğunca realistik ama Farming Simulator'ı çıkar oradan. Vazgeçtim. O biraz daha şey realistik bölüme giriyor. İşte Euro Truck Simulator, American Truck Simulator gibi. Malı alıyorsun, yüklüyorsun, işte trafik cezası yiyorsun, ışıkta duruyorsun bir şey yani full gerçekçi yapılmaya çalışılmış. Absürtizmi olmayanlar. Ama işte mesela Satisfactory gerçekçi bir oyun değil. Ama gerçekçi bir oyun aynı zamanda.
Evet, yani dediğin kategoriler benim için de mantıklı. Yani bir tamamen komedi amaçlı yapılmış absürt olanlar var. Ya da o amaçla yapılmamış ama geliştiricisi mesela çok iyi bir geliştirici değil ya da ilk oyunu falan bug'larla dolu oyun. Dolayısıyla o bug'lardan dolayı istemli ya da istemsiz bir şekilde o absürt olanlar var.
Evet ve absürtizmin de bir tık dışında şey mesela yarı realistik dememin bir sebebi de uzayda bir bilinmeyen bir gezegende işte sen orada bakır çıkartıp kablo üretiyorsun falan hani.
Ha evet, yani realistik ama kendi evreni içinde realistik. Dolayısıyla hani kendi evreni içinde tutarlı olan oyunlar var. Satisfactory gibi. Bir de harbici anam babam simulator'lar var. Yani onlar da artık işte geçen bölümlerden birinde de konuşmuştuk ya, işte adam Farming Simulator için konsol yapmış, bayağı biçer döver kullanabilmen için yani. Bir de onlar var. İşte bunlar Heart Surgeon Simulator vardı, böyle cerrahlık yapıyorsun falan filan. Adam işte alıyor baltayı, bütün kaburgaları <laughs> maburgaları kırıyor yani.
<laughs>
PewDiePie falan çok video yapmıştı onunla ilgili.
Aynen. Ya benim mesela şeyim var. Çok garip bir huyum var. Bazen gerçekten çok yoğun bir gün geçirdiğim zaman rahatlamak için YouTube'dan bu çim biçme videoları ya da işte power wash, işte güçlü yıkama motorlarıyla etrafı temizledikleri videoları falan izliyorum arka planda. Kendi işimle, günlük işlerimle uğraşırken evde mesela arkada bu dönüyor.
Of, onları bir de böyle time lapse yapıyorlar ya, hızlı çekim böyle. Böyle abuk sabuk sesler falan çıkıyor. Oğlum nasıl rahatlıyorum anlatamam ya.
Aynen, aynen.
Halı ama benim zehrim, benim tercih ettiğim zehir halı yıkama videoları.
Bak bu güzel. Halı yıkamanın simülasyon oyunu var mı bilmiyorum. Onu biz yapabiliriz.
Garanti vardır. House Flipper diye bir oyun var çünkü.
O oyunda da benim saatlerim var ya. Çok rahatlatıcı bir oyun. O da mesela hoş bir simülasyon benim için.
Evet. Temizlik yapıyorsun yani şey.
Evet, duvar falan boyuyorsun. Ne bileyim duvarı kırıp başka yere duvar yapıp odayı genişletiyorsun falan.
Ha.
Çok keyifli. Bunun gibi işte dediğim gibi mesela çim biçme simülasyonları var. Power Wash Simulator var. Yeni çıktı. Ya ve dünyanın parası bunlar. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek için buraya girdim. Bunların haricinde bambaşka bir konu var. Yani bunların arasında mesela internet cafe simulator, PC building simulator, o simulator, bu simulator, her şeyin simülasyonu simulator adı altında simülasyon oyunu var. Ama bir dördüncü kategoriyi de şöyle açmak istiyorum. Günlük hayatta olamayacağın ya da olmak istemeyeceğin ya da Kanunlardan dolayı korkup da asla yanaşamayacağın, fikrine bile yanaşamayacağın bazı durumlar var. Drug Dealing Simulator, Thief Simulator gibi.
Uyuşturucu satıcısı ya da hırsızlık simülatörü.
Aynen, oyunda hırsız oluyorsun. İşte lockpick kilitleri açıyorsun, eve giriyorsun, gizli gizli soyup soğana çeviriyorsun <laughs> ortamı falan falan böyle ve bayağı hırsızsın yani. Hani simülasyonunu gerçekleştiriyorsun onun.
Yani şimdi zaten aslında onlar Grand Theft Auto ile aynı kategoride ya da işte modern shooter tarzı işte böyle Call of Duty, Battlefield tarzı şeylerle aynı oyunda. Çünkü onların mantığında da bir asker olmak istiyorsun. İndiriyorsun oyunu, asker oluyorsun. Ya da işte Grand Theft Auto'da canın ne isterse onu oluyorsun. İster hırsızlık yap, ister efendi gibi işine git gel. Şimdi bu tarz böyle drug dealing simulator, işte uyuşturucu satıcı simulator falan gibi oyunlar biraz daha sanki işte Grand Theft Auto, GTA gibi ya da işte mesela modern shooter'ları da aynı kategoriye koyabiliriz. Çünkü onda da istediğin şey, atıyorum diyorsun ki ben asker olacağım. Böyle bir fantazim var. İşte modern dünyada savaşacağım diyorsun. İndiriyorsun Call of Duty ya da işte neyse Battlefield. İşte GTA indiriyorsun. Onda da ister çakallık yap, ister efendi gibi gir bir işe çalış, ne bileyim.
Taksicilik yap.
Ha, taksicilik yap. Hoş gerçi GTA'da normal hani anam babam işler çok yok herhalde ama hani biraz daha o tarafı kaşıyan, böyle oradaki isteği doyuran bir oyunlar gibi onlar.
Ama burada çok kör göze parmak yok mu? Yani hırsızlık simülasyonu. Yani sence, çok klişe bir soru soracağım ama sence hırsızlığı güzel ve kolay bir şeymiş gibi gösterme durumu yaratır mı genç nesillere, dimalara?
Ya şöyle bir şey düşünüyorum. Bu aslında yeni bir soru değil. Bu soru hep var. İşte oyun oynayanlar katil oluyor falan diye bir kafa var ya.
Hı hı.
İşte Grand Theft Auto oynadı, çıktı işte şey taradı milleti falan.
<laughs> Çıktı bu bazukayla.
Millet korelasyonla nedenselliği birbirine karıştırıyor. Bundan dolayı oluyor bu salak salak şeyler, iddialar. Öyle bir şey yok. Tamam, bir katil oyun oynuyor olabilir ama oyun oynadığı için katil olacak diye bir kaide yok. Evet, katil bakarsın, alırsın mesela katillere. İşte bütün katillerin işte şu kadar yüzdesi oyun oynuyor dersin. Tamam, bu anlaşılabilir ama oyun oynadıkları için katil oldu demek bambaşka bir şey. Ve bu tarz hırsız simülatör ya da işte uyuşturucu satıcısı simülatör falan oynayıp da oradan ona özenip de onu yapacak adam sayısı sıfırdır bence.
Buna katılıyorum.
Öyle olacak olsa GTA dediğin oyunu milyonlarca kişi oynuyor yani. Sokakta roket atarla gezen adam görmemiz lazımdı o zaman, eğer öyle bir şey <laughs> gerçek olsa yani.
%0 mıdır bilmiyorum. Yani şöyle, tabii ki içerisinde adamın bazı güdüler vardır. Burada bir oynadığı zaman ya da yaptığı zaman bir farkındalık yaşar. O farkındalıkla beraber bir şeylerin kolay olabildiği ya da olabileceği duygusunu hissederek belki böyle bir şeye bulaşabilir. Ancak dediğim gibi yani bana hiç saçma gelmiyor. Bir şeylerin sanal ortamda başkalaşım geçirebilmemizi sağlaması, farklı bir karaktere bürünmemizi sağlaması, asla günlük hayatta asla olamayacağımız bir şeyi sanal ortamda deneyimleyip üzerine gülebilme potansiyeline sahip olmamız. Zaten dünyanın eksiği bu değil mi? Bir şeylerin üzerine gülmeyi aslında bıraktık. Hani en başta konuyu açmanın belki de sebebi buydu. Hani her şey çok ciddileşti, çok sıfatlaştı, çok simülasyona dönmeye başladı dünya artık.
Evet, hatta herkes konuşuyor. Biz acaba simülasyonda mı yaşıyoruz? Ya oğlum, ekranlara bakmaktan bir vazgeç de bir etrafına, ağaca, çiçeğe bak, anlarsın zaten simülasyon olmadığını.
Evet.
Ya tamam, bu şimdi çok yüzeysel yaklaştım mevzuya. Bu çünkü hakikaten bir argüman yani ve arkasında hani bir sürü bilimsel araştırma falan var, farkındayım ama hani bu kadar abartılmasını da doğru bulmuyorum aslında.
Peki konuyu şöyle toparlayıp sana bir soru soracağım. Ben sana şöyle dünyanın en güzel joystick'ini versem. Önünde platformun var, tamam, güzel bir konsolun var. Birkaç düğmeli bir ayrı bir setup'ın var. Önünde bir tane uçak için bir joystick düşün yani şey anlamında hani Xbox joystick değil de tuttuğun joysticklerden. Ve sana Microsoft Flight Simulator'ı açtım. Güzel büyük bir ekranda. Ve dedim ki işte Kansas'tan Paris'e bir uçuş gerçekleştireceksin. Şimdi benim hatırladığım kadarıyla, oynadığım kadarıyla Microsoft Flight Simulator'da şey yapabiliyorsun. Full realistik oynayabiliyorsun. Gerçek uçuş saatiyle, süresiyle, hızıyla, kalkışıyla, bilmem nesiyle her şeyi yapabiliyorsun.
Yani 15 saatlik bir uçuşu oynayabiliyor musun?
Evet.
Hmm.
Joystick'in başına geçip 15 saat boyunca bana, eğer tabii ki şu anda süreyi bilmiyorum. <laughs> Yani Kansas'tan Paris'e 15 saat mi sürüyor? Attım, salladım. Ama hani 15 saatlik bir uçuş hayal et. Los Angeles'tan Moskova'ya uçuyorsun. Bu 15 saatlik uçuşta bilgisayarın başında oturabilir misin? Yani pause atıp <laughs> tuvalete gidebiliyorsun falan eyvallah ama yok, 15 saat boyunca o uçağı uçuracaksın aga.
Yok be abi, çok sıkıcı çünkü. Çünkü şeyi düşün şimdi, Amerika kıtasından Avrupa'ya ya da Asya'ya geldiğini düşün.
Evet.
Uçuşunun çok büyük bir çoğunluğu okyanus üstünden olacak ve sıkıcı, bakacak hiçbir şey yok.
Aynen, sadece joystick tutuyorsun.
Ölürüm sıkıntıdan herhalde. <laughs> Yani arada canım başka şeyleri tutmak isteyebilir joystick'ten ziyade.
Değil mi? <laughs> Benim limitim galiba Euro Truck ya da American Truck Simulator. Orada da çünkü hani bir saatlik, iki saatlik bir sürüş deneyimi ile bir ürünü işte kalkıp İstanbul'dan Manchester'a götürebiliyorum ama orada sıkılmıyorum. Dediğin gibi çünkü sürekli bir hareket var.
Evet, yani gerçek zamanlı olsa çok sıkıcı olur. Çünkü normalde bir hafta sürüyor atıyorum o yolculuk hani.
Tabii canım yani hani 1 bölü 16 yaşamak çok keyifli onu ama şey demek istiyorum. Sürekli bir hengame var. Yani trafiğe takılıyorsun, yok işte sağa dönmen gerekiyor, yok otobana çıkman gerekiyor, yok orada inşaat var, ara yola giriyorsun falan. Hani bir gerçekçilik katmışlar ve oraya 2 saatte gidiyorsan işte 2 hafta yerine sallıyorum. O 2 saat içerisinde sanki bütün o 2 haftayı orada harcıyormuşsun gibi hissettiriyor oyun sana.
Evet. Ya bak o Olur.
İnanılmaz keyifli.
Yani Flight Simulator'da da yaparım onu. Hani o uçuş 15 saat sürmesin. Ölçeği vardır. Time scale yapabiliyorsundur.
Aynen.
Hani ilk 15 saat değil de 1,5 saat olsun mesela. O zaman oynarım abi. Bir de şimdi simulator olduğu için, simülatör olduğu için hani dümdüz kurallara bağlı uçmak zorunda değilim ki. Yani dalarım uçakla, ne bileyim işte acayip manevralar denerim. Ne bileyim işte 747'nin asla yapamayacağı hareketleri yapmaya çalışırım falan filan. O bir kendim bir aksiyon katarım. O zaman okey oynarım yani.
Tabii zaten 15 saat giderken tek düze gitmeyip artık böyle hani dur şu arkadaki insanları bir ters çevireyim derim ben de yani. Hani o yüzden pilot değilim bugün. Gerçekten pilot olduğunu düşünsene. Ben kesin pilot olamazdım zaten yani. Çevirirdim insanları.
<laughs> Uçağı baş aşağı şey yapıyorsun değil mi? Götürüyorsun.
Tabii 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 yani. Mutlaka bir aksiyon lazım yani.
Böyle yanındaki hep iki pilot sürüyorlar ya, uçağı kullanıyorlar. Yanındaki pilota böyle dirseğinle dürtüp bak şimdi ne yapacağım bak bak deyip bütün milleti içeride kusturmak değil mi böyle? <laughs> Ama öyle bir şey yapsan kesin cancellanırsın ertesi gün şeyde, Twitter'da. Hatta bütün şirket yani cancellanır. Diyelim ki işte X Airlines ve pilotu delirdi, böyle bir şey yapmaya kalktı. Yani pilotun deli olması lazım çünkü hani biz şimdi burada geyik yapıyoruz ama öyle ciddi bir iş yani pilotluk. Diyelim ki adam delirdi. Manyadı yani böyle. Ya da ne, bilmiyorum artık, uçağın üstünden yıldırım düştü, adamın içinden geçti yani. O öyle bir absürt bir şey olması lazım ki böyle bir şey yapabilmesi. Diyelim ki delirdi işte bir sebeple ve yap. Ertesi gün Twitter'ın halini bir düşünsene. Ondan sonra biz de oyununu yaparız herhalde artık Twitter. Şey, Cancel Simulator diye.
<laughs> Cancel simulator.
Woke Simulator.
Girdiğin her, yaptığın her şeyde cancellanıyorsun böyle. Ama Avrupa'da Ryanair diye bir firma var. Her Allah'ın günü bu bahsettiğimiz şeyi yapıyorlar. Sanki uçakta ters gidiyorum. Uçan minibüs dolmuş.
Evet, onun CEO'su hatta şey demişti. Böyle kısa uçuşlar için ayakta yerler yapmak istiyoruz demişti uçağın içinde.
Evet. Bu herifler hiçbir zaman cancellanmıyor. <laughs>
Yo, gerçekten yapsa bence yani tamam şimdi bu fikir olur. Hani bir saatlik bir uçuşsa bir saat durursun ayakta yani.
Bilemiyorum. Türbülansı var, bir şey var. Neyse, konuyu çok dağıttık. <laughs>
Niyeyse bunu yapıyoruz, biraz dağılmaya meyilliyiz.
Ama şimdi mesela şey var. Günümüz ekonomisinde bir şeyleri elde etmek, yapmak çok zorlaştı. Yani dünya geneli için konuşuyorum. Olduğum nokta için bahsetmiyorum bundan. Bir bilgisayar parçası, ekran kartı ya da herhangi bir şey almak ekonomik olarak herkesi artık şüpheye sokmaya, zorlamaya başladı. Acaba sonraya mı bıraksam, alsam mı, almasam mı, taksit mi yapsam, öyle mi yapsam falan. Bunun için mesela 2018 yılında çok güzel bir oyun çıkmıştı. PC Building Simulator diye. İstediğin bilgisayar parçalarını şunları bunları <laughs> kasanın içine yerleştiriyorsun ve bilgisayar build ediyorsun.
Peki o bilgisayar build etmenin Kötü taraflarını da yaşatıyor mu simulator sana? Yani işte atıyorum işlemciyi takarken böyle bir anda bir irkiliyorsun, bir şey oluyor.
<laughs>
Yamuk takıyorsun ve termal macun her tarafa dağılıyor ve sıçtın gibi bir şey oluyor mu? Çünkü evde başka termal macun yoksa onu bir daha nasıl takacaksın falan yani.
O kadar oynamadım. <laughs> Yalan olmasın şimdi. Ama kesin vardır.
Ya şimdi kağıt üzerinde zevkli de o işin bir de bu tarafı var yani <laughs> sıçabilirsin ya da ne bileyim işte kurdun taktın, ulan çalışmıyor alet. 2,5 saat bakıyorsun böyle, ulan ne yanlış gitti falan acaba diye. Meğerse işte RAM slotunu tam oturtmamışsın, ondan dolayı olmuş falan, çalışmıyormuş falan. O tarz tripler varsa gerçek bir simulator diyebilirim ama sanmıyorum ya, yoktur herhalde. O kadar detay değildir sanırım.
Tabii yani bir RAM slotunun tam oturtamadım olduğunu düşünmüyorum yani. Bana <laughs> denk gelmedi en azından. Ama kullandığın parçaların çok kısa oynadım. Kullandığım parçaların uyumsuzluğundan dolayı bilgisayarı sunduğumda tamir review'ları falan alıyorsun böyle. Kötü review, tek yıldız atan review'lar falan oldu böyle.
He, en azından o açıyı, o bakış açısını yapmışlar, onu gerçek yapmışlar.
Ama keyifli şeyler ya bunlar. Hani zaman öldürücü keyifler.
Yani bu oyunların bu kadar çıkmasının sebebi bir yandan da şimdi oynayacağın bütün diğer oyunlar ya da geneli diyelim hepsi çok yoğun tecrübeler. Yani kendini böyle odaklaman gerekiyor. Diyelim ki işte League of Legends oynuyorsun, Dota oynuyorsun ya da işte bir shooter oyunu oynuyorsun. Yani böyle full odaklanman gerekiyor. Ve yorucu, herkes onu istemiyor her zaman. Böyle daha böyle boş yapacağın, takılacağın oyunlar da istiyor. İşte bu simulator oyunları bence bu yüzden arttı. Çünkü karşı tarafında duran yoğun oyunlar da çok arttı. Böyle PvP, raid, şöyle yapalım, bunu yapalım. Kafa kaldırmıyor bunu bir süre sonra. Esti diyorsun ki şey House Flipper oynayacağım, ev temizleyeceğim falan. Çünkü orada rekabet yok. Kafana ne eserse onu yapıyorsun. Herhangi bir gerginlik yok. Bu yüzden bu oyunlarda yani diğerinin artmasıyla beraber buna bir ihtiyaç çıkmış oldu ve bu yüzden arttı diye düşünüyorum.
Ya, kesinlikle katılıyorum. Bir de adı simulator ya da simülasyon olmayan simülasyon oyunları var.
Mesela
Tavern Master'daki gibi işte mesela kendi küçük ortaçağ tavernini açıp işte barını açıp inini pub'ını orada biranı üretip yapıp onu insanlara satabiliyorsun. Yeni masa satın alıyorsun, masanı geliştiriyorsun, daha fazla kişi geliyor. Rahat sandalyeler alıyorsun, daha fazla kişi geliyor falan gibi. Yani bu da aslında özünde bir simülasyon ortamı.
öyle ve işte casual oyun oynama isteğini kaşıyor. Yani oradaki o ihtiyacı tatmin ediyor diyelim. Açıp ne bileyim işte Counter Strike'da ya da ne bileyim Dota'da yani böyle çok çekişmenin olduğu, rekabetin olduğu bir oyunda kafamı patlatacağıma ne bileyim arada bir de bunları oynarım yani.
Ki zaten seneler geçtikçe benim bütün oynayış tecrübem buna dönüştü yani. Artık sadece o tarz oyunlara, yani hepsi öyle değil. Çünkü böyle roguelike oyunları da seviyorum mesela. Onları da oynuyorum. Onlar da yine çok yoğun ama başka birinde bir rekabet yok. Sadece oyunun kendisiyle rekabet ediyorsun.
Aynen. Konuyu toplamadan önce sana son bir tane bombadan bahsedeceğim. Asıl hesaba katmadığımız ve bütün dünyayı en çok kasıp kavuran simülasyon oyunu hangisi?
Yani GTA'ya simülasyon dersek GTA'dır.
FIFA. O kadar benimsemişiz, o kadar hayatımızın bir parçası olmuş ki futbol oyunu ya da FIFA, işte PES ya da her neyse.
Aa,
Bunu bir simülasyon olarak görmüyoruz ama aslında tamamıyla bir realistik simülasyon.
yani evet. Hakikaten. Yani tamam hani o takımın maç haricinde yaptığı şeyleri yapmıyorsun. İşte ne bileyim.
Yenilerinde yapıyorsun.
Antrenmanlar yok. O da mı var lan? Ne bileyim oğlum ben.
Tabii 22'lerde, 23'lerde yapıyorsun. Ben 99'da kaldım en son. <laughs>
Benim de öyle 8000 sene önce oynamıştım en son FIFA. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, ben FIFA oynadığımda en son böyle şey olarak hani oyunun bütün detaylarını oynayayım, şeyleri saymıyorum işte. Ya, PlayStation var, arkadaşla bir maç yapalım, onu saymıyorum. Kendim böyle açıp da FIFA'yı oynadığım zaman en son bunu yaptığımda daha AK Parti hükümet değildi.
Şu an tam anlamıyla buramızı konuşturduk bence yani. Hani artık bence benim için bitmiştir ya. Hani
<laughs> Ya, o oyunun sahibi Electronic Arts olduğu için <laughs> ne kadar eğlencelidir düşünemeyeceğim pek.
o kadar kötü bir hale geldi ki ne zaman bir oyun açsam hani Apex'ten tut FIFA'ya, Need for Speed'e kadar ne kadar EA logosunu her gördüğümde böyle bir irkilme yaşıyorum böyle hani aa ne geliyor acaba falan.
Ama evet,
Ne kadar kötü bir hale geldi.
o normaldir, o normaldir. Çünkü mesela birisi öldüğü zaman hani pamuk tıkma olayı var ya, o pamuk tıkınca da oluyormuş.
Evet değil mi? İşte aynı şey. EA Games ile pamuğu bir araya eş olarak koyabiliriz.
Normaldir.
EA Games eşittir lan pamuk.
Bence de. Hatta pamukla kalmaz yani eğer ben Ultimate Team falan oynayacağım diyorsan.
Değil mi? Aynen, aynen.
Her neyse. Bugün de kendimizi bir şeyler olarak tanımladık ve günü güzel bitirdik diyorum ve bitiriyorum. Hadi Discord'a.
Hadi kaçalım abi. Hop hop hop. Genç dimalara söyleyeceğim bir şey var. Sıfatınız kendinize ait olsun. Mutlu olun. Gülümseyin yeter. Hadi eyvallah.
Aa güzel, nice.